Hilal'den rica etsem şöyle bir dışarıya bir baksam efendim. Günaydın. Bir kocaman seneyi beraber kapatmak üzereyiz. Dışarıda bir renk cümbüşü var. Hava soğudu ama o soğukla birlikte yağış gelsin istiyoruz. Bereket gelsin, böyle kar yağsın, yağmur yağsın istiyoruz. Ve şimdi sırada Ebru Sağ Okur tarafından hazırlanan günün hava durumu var.
Öteden paldır güldür bir geldi. Canımı zor kurtardım beni. Geçtim seradan da dedim ben canımı biber toplaydım.
Ne iş yapıyordun orada seranın içinde?
Hortum seraları vurdu. Örtü altındaki ürünler de, örtüleri de talan oldu. Sadece fırtına değil, kuvvetli sağanak da etkiliydi. Pek çok sera yıkıldı, çoğunu da su bastı.
Seralarda zarar var mı?
Olmam baba.
Antalya'da kuvvetli sağanak ve fırtına mağdur etti. Kumluca ve Kaş ilçelerinde örtü altı üreticiliği yapan çiftçinin zararı büyük. Seralar yıkıldı, naylonlar yırtıldı. Çiftçinin ürünü suya gömüldü.
Allah'ım çiftçilerimize yardımcı yardımcısı olsun. Çok geçmiş olsun.
Kumluca'da hortum akşam saat on yedi otuz sularında bir anda vurdu. Zahmakıranlar, Sarıcasu ve Karşıyaka köylerinde sel, su baskını ve hortum nedeniyle maddi hasar oluştu. Canını zor kurtaran Hatice Kocacık o anları ağlayarak anlattı.
Baba ben evin içindeydim. Ben e, ne oldum bilemedim. Ağlay ağlay bir ettim. Aklım çıkıyor.
Kaş ilçesinde de çiftçiyi mağdur etti meteorolojik koşullar. Çiftçinin emeği yağmur ve beraberinde gelen fırtınayla heba oldu. Üreticiler kompresörlerle seralarda biriken suyu dışarı atmaya çalıştı. Suya gömülen ürünler çürüme tehlikesiyle karşı karşıya. Kaş Belediyesi bölgede çalışma başlattı. Antalya merkezde ise kısıtlama öncesinde bastıran yağış yoğun trafikte sürücülere zor anlar yaşattı. Bir anda bastıran sağanak yağmur cadde ve sokaklarda su baskınlarına sebep oldu. Kısıtlama saati öncesinde evlerine ulaşmak için yollara dökülen Antalyalılar yağmur suyu içinde araçlarında mahsur kaldı. Konyaaltı ve Gürsu mahallelerinde suyun yüksekliği yer yer bir metreyi buldu. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde bastıran kuvvetli sağanak nedeniyle çok sayıda araç arızalandı. İtfaiye ve belediye ekipleri arızalanan araçları kurtarmak için çalışma başlattı. Pek çok şoför uzun süre aracının kurtarılmasını bekledi. Muğla'da da yağış kuvvetliydi. Merkezle kıyı ilçelerde sağanak nedeniyle yerleşim yerleri ve ekili arazilerde su baskınları yaşandı. yirmi dört saatte metrekareye altmış dört kilogram yağış düştü. Marmaris'te derelerden akan çamurlu su nedeniyle deniz kahverengiye boyandı. Muğla ve Antalya çevrelerinde bugün öğle saatlerine kadar kuvvetli yağış ihtimali sürüyor.